Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Hacı Pascal.
Kadir dayı.
Elimde bir haber var.
Ne baba?
Kadir abi.
Fatih yayındayız kardeşim.
Abi kusura bakma, acil notuyla bir mektup geldi de onu vereyim.
Sağ ol canım. Pascal davetiye bu.
Ne davetiyesi?
Sünnet davetiyesi abi.
Kimin sünneti?
Okuyorum. Başıma giydim fes. Oldum ben bir prens. Aman sünnetçi amca lütfen dikkatli kes. Sünnet düğünümde siz amcalarımı da arada görmek istiyorum. Hacı Dart Junior.
Ayda. Kim o abi?
Abi bu bizim Hacı Darth Vader abinin yeğeni bu. Hacı Dart Junior. Ha.
Kadir telefon.
Pardon. Alo.
Alo Kadir, Pascal, nasılsınız gencolar?
Oo, Hacı Dert abi.
Hacı Dert abim nasılsın abi?
Sağ olun. Davetiyeyi aldınız mı?
Aldık abi aldık.
Atlayın gelin çabuk. Bahçeşehir en sağdaki gişe kara delik. Arabayla girdiniz mi saniyesinde Star Wars'tasınız. Bekliyoruz.
Abi gelemeyiz.
Ne demek? Benim yeğenim sünnet oluyor ve siz gelmiyorsunuz. Silerim sizi. Bir daha ne ölüme ne dirime.
Pascal gitmek lazım, ayıp olur harbiden ha.
Abi Kobrettin. Kimle bırakacağım?
Kobrettin'i de al gel. Hadi acele edin, bekliyorum.
Kapattı mı?
Vallahi kapattı. Pascal toparlan abi, gidip Kobrettin'i alalım. Sonra kapalı çarşıdan çocuğa bir altın yapıştıralım gidelim. Çok ayıp bu mutlu gününde.
Kadir bende para yok oğlum.
E sende bir yüzük daha vardı.
Abi öbür mü seni yardım?
Yavrum insanlık için aldık onu. Sen toka et bakayım bir yüzlük. Allah Allah. O şuyu bile geçeceğim bu kadar büyük paylaşımla ya.
Bitirdiniz beni be.
Ben kapalı çarşıdan altın aldım. Pascal da Kobrettin'i aldı. Modifiyeli Doğan görünümlü Şahin'le yola koyuldu. Bahçeşehir'de en sağdaki gişe Dart abinin dediğine göre kara delikti.
Kadir sağa gişe gidiyorum.
Gir abi gir, hadi bakalım.
Kobrettin, oluşu, korkma. Uzay bak, uzay.
Pascal bırak şimdi lafı lufu da göktaşlarına dikkat et abicim ya.
Abi belediye var ya, asfalt dökmemiş mi ya? Yollara bak ya.
Ne belediyesi abi uzayda?
Bozuk yol abi. Sallıyor. Ya yavaş yürü be. Kadir var ya abi, döveceksin bunu.
Sakin ol Pascal, uzaydayız. Kimseyle polemiğe girme ya. Sen sağdan sağdan yürü abi.
Abi her yer boş. Sağ sol yok ki.
2 dakikada Star Wars galaksisine gelmiştik. Star Wars'ta ciddi bir otopark sorunu vardı. Çok dolandık. En son bir aralık boş yer bulduk.
Gel abicim gel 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 topla gel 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 oo.
Abi 10 lira rica edeceğim.
Ne 10 lirası birader ya?
Otopark abi 10 lira.
La bu Star Wars'a da sıçradı mı ya? Pascal bir 10 lira toka et de gidelim ya.
Ya Kadir hepsini aldım ya. Ne onlarısın ya?
Oğlum sen bana ver, ben sana biner biner vereceğim ya.
Al 10 lira. Allah'ın çekin sizi. Ağzı nerede bunu ya? Gözü nerede? Kadir belli değil ya. Saracağım kıbreyi ya. Yok, yok oluşu. Yok bir şey. Sakin ol. Muhatap olma.
Aradık taradık ama düğün salonunu bulamadık. Cepten aradık Hacı Dert abi.
Alo Kadir'im, geldiniz mi?
Hacı Dert abi geldik ama düğün salonunu bulamıyoruz ya.
Neredesiniz şimdi? En yakındaki yerin adını söyle.
Abi burada Obi-Wan erkek kuaförü saç tasarım fön bedava yazıyor. Kapısında sarı kırmızı bayrak var Hacı Dert abi.
Ha tamam. Benim kayınçonun dükkanı o. Dümdüz yürüyün. Karşınıza bir kule gelecek. Onu arkanıza alın. 100 metre gidin, karşınıza bir kulübe gelecek. Onu da arkanızı verin. 50 metre sonra elektrik trafosu var. Onu da arkanıza alın.
Abi yeter ya, yer kalmadı be.
Anlamadım.
Sen tamam devam et abi.
20 metre sonra halay düğün salonu. Ben kapıda bekliyorum sizi. Hadi çocuğu kestireceğiz. Sizi bekliyoruz.
Kadir ne oldu?
Çocuğun sünneti için herkes bizi bekliyormuş Pascal ya. Acele et baba, hadi seri.
Kobrettin koş oğlum.
Ya abi dola şunun koluna, yetişemez o şimdi bize ya.
Aragaz.
Halay düğün salonunu aradık taradık, sonuçta bulduk. Hacı Dert abi bizi kapıda bekliyordu.
Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Öpeyim Kadir'im, Paskal'ım. Vay, Kobrettin'im gelmiş. Öpeyim. Muah, muah. Gelin, masanız hazır.
Hacı Dert abi ya sen bizi yeğenin yanına götür de bir görelim minik yavruyu abi.
Tabii tabii, gelin.
Kobrettin bak oluşu düğün. Gördün mü? Tamam oluşu. Dur. Olunca sonra.
Ve Hacı Dert abinin yeğeninin yattığı sünnet yatağının yanına geldik. Evet be, erkeğe bak be. Dart abi senin gibi aslan parçası bu da ya.
Hacı Dart Junior, bak Pascal abin de Kadir abin geldi. Öp bakayım ellerini.
El öpenlerin çok olsun.
Berhudar ol.
Yeğenimizin altını da takalım.
Ya gençler, ne zahmet ettiniz. Gelmeniz yeter.
Kadir ben sana dedim ya. Boşa masraf ettik.
Oğlum o mahsuktan söylüyor. Adettir öyle denir.
Yalnız Pascal'ın bir ricam var.
Emret Hacı Dert abi.
Yeğenimin kirvesi sen olur musun?
Tabii zevkli abi. Şeref duyarım.
Pascal'ımsın. <laughs> Seviyorum sizi Allah'ın cezaları. Sünnetçiyi alayım geleyim ben.
Kadir.
Evet.
Kirve ne lan? Evet dedik ama ne demek bu?
Abi bir şey değil ya. Çocuğu tutacağım.
Ne zaman?
Sünnet edilirken bak şöyle kulağına söyleyeyim ben.
Nasıl tutacağım?
Hayata tutma.
Çok büyük hakaret olur Pascal. Bir kere evet dedin tutacaksın. Kirve önemli, baba yarısı. Ve sünnetçi geldi. Pascal'ı ite kaka çocuğa tutturduk. Kobrettin merakla olayı izliyordu.
Oldu da bitti maşallah, nazar değmez inşallah. Oldu da bitti maşallah, nazar değmez inşallah.
Hacı Dert abinin yeğenin sünnetini de yaptıktan sonra masamıza geçmek istedik ama oturtmadılar. İlle de oynayacaksınız dediler. İster istemez Pascal, ben, Hacı Dert abi ve Kobrettin piste karşılıklı döktürdük.
Oh yandan çek çek. Dart abi kır birini.
Yandan gel Paskal'ım, aşağıdan gel.
Aman bir ecalim var.
Kime? Kime?
Darısı da Pascal'ın başına. Oh! En nihayet oynamaktan kurtulup masamıza geçebildik.
Kadir pilavla ne?
Pilavla zerde abi, sünnette adet.
Bu sarı şey. Zerde mi bu?
Evet tatlıdır o ama. Önce pilavı yiyeceksin abi. Star Wars tarzı pilav şahaneydi. Kobrettin bile bayıldı. Yalnız bir ara...
Kadir senin pilav etli mi?
Efendim? Yo sade.
Benimki etli ya. Asma bir şey geldi. Lastik gibi.
Pascal <clears throat> sana bir gerçeği anlatmam lazım canım.
Hı. Söyle.
O ağzına gelen şey
Ne?
sünnette adettir Pascal. Kesilen parça pilava konuyor. Artık kime denk gelirse onun için büyük onur.
Yani bu? Bu?
Evet Pascal, aklına gelen şey o.
Ama Kadir bana yapamıyor mu bu?
Ne oldu Kadir'im?
Abi kesilen parça Pascal'a denk geldi de.
Oo Paskal'ım, kardeşim, gel bir sana sarılayım.
Abi bitirdiniz beni ya.
Pascal bizi rezil ediyorsun.
Götür beni buradan ya.
Yok, gitmek yok. Madem ki kesilen parça sana denk geldi, yürü piste. Kıymetli misafirler, yeğenimin kesilen parçası kardeşim Pascal'a denk geldi. Orkestra çal bir roman havası Pascal'ımla döktürelim şöyle.
Vurun beni. Ne olur vurun beni. Yaşatmayın.
Pascal.
Ne var?
Abi dönüşte ağzını bıçak açmadı ya.
Az deme bana. Az deme bana. Kırarım kalbini.
Ya abartıyorsun Pascal ya.
Abi bu nasıl iş ya? Yapırırım ya.
Abicim ben özellikle söyledim Pascal'ın tabağına koyun diye. Alışacağım bunlara ya.
Kadir bu var ya. Bu bir duyuyorsun. Fransa'da olay olur.
Ya kim duyacak Pascal, biz bizeyiz ya. Bana bak hadi programı kapatalım gidelim, benim karnım acıktı. Bir pilav üstü kuru muru bir şey yiyelim ya.
Abi ya.
Tamam lan, tamam. Efendim bugünlük de bu kadar. Hafta sonu tatili geldi. İnşallah pazartesi günü kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese gönlüne göre eğlenceli, dinlenceli bir hafta sonu diliyoruz. Hayırlı işler, bol gülüşler.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.